İntihar etmiş. Şimdi bu intihar haberleri, söyleyeceğim şeyler can sıkıcı olabilir. Biraz acı bir şeyler söyleyebilirim. Moral bozucu, öfkelendirici şeyler söyleyebilirim. Peşinen özür diliyorum ama bunları söylemek zorundayız. Birileri bunu söylemesi lazım. Ben şimdi onu söyleyen olacağım. Kötü insan olacağım biliyorum ama bu söylenmeli çünkü hakikat bu. Bir, bütün medeniyetlerde bazı ortak büyük suçlar vardır. Bunlar medeniyeti yok edici, o toplumu çürütücü suçlardır. Mesela büyü gibi. 1940'lara kadar tarih boyunca büyücülük suçtu. Bütün devletlerde biliyor musunuz? Bütün kanunlarda büyücülük suçtu. Cezası ölüm, bazısı yakarak idam, bazısı işte müebbet hapis, bazısı sürgün, bir şekilde ceza veriliyordu ama suç sayılıyordu. 1940'lardan sonra büyücülük suç olmaktan kalktı. Bütün kanunlardan silindi. Bir gecede sabahleyin bir dünyaya uyandı ki artık büyücülük suç değildi. Neden kalktı? Çok basit bir sebebi var aslında. Büyücülük serbest olsun diye hukuk dünyası, bütün uluslararası hakimler, hukukçular, haydi herkes büyücü olsun diye büyücülüğü desteklemek için kaldırmadı bunu. Kural çok basit. Sekülerizm. Gözlemleyebiliyorsam vardır, gözlemleyemiyorsam yoktur. Kuralı hukukun içine de artık sirayet etmeye başlamıştı. Hukuk dedi ki büyü dediğiniz şeyin yapıldığı ve etkisi bilimsel olarak gözlemlenemez. Dolayısıyla yoktur. Olmayan bir şeyde suç sayılmaz. Yani bu adam bana büyü yaptı ve ben hasta oldum. Bu adam büyü yaptı bilmem ne oldu falan. Tamam, ispatla böyle bir etki olduğunu. Bunu sekülerist çerçeve içinden kanıtlayabileceğiniz bir şey değildir. Dolayısıyla kanıtlanamadığı için de suç sayılmaz. Suç olmadığı için de cezası olmaz. Bitti gitti. Hikaye bu. Büyünün böyle olduğu gibi intihar da böyle bir suçlardan biriydi. Haberiniz olsun. Bütün medeniyetler intihar edenleri cezalandırırdı. İntihar eden nasıl cezalandırılır? Şöyle cezalandırılır. Yok sayılır. Evet. İntihar eden yok sayılır. Bütün kültürlerde, bütün medeniyetlerde böyledir. Sebebi şımarıklık yapmayın. Bu kaç bin yıllık insanlık birikimi. Neden yok sayılır? Çünkü bunu yayarsınız. Çünkü bunu son çare olarak anlatırsınız. Çünkü bunu taltif ettiğinizde bunu özendirirsiniz. İntihar haberi yapmak, intiharı taltif etmektir. İntiharı detaylarıyla anlatmak, intiharı öğretmektir. Toplumu korumak istiyorsanız gerçekten, insanlığın müdafası ve muhafazasını istiyorsanız, medeniyetin ilerlemesini istiyorsanız intiharları görmezden gelmek zorundasınız. İntiharı görünür hale getirdiğinizde, çocuğun fotoğrafını yayınladığınızda, intihar eden kişinin fotoğrafını yayınladığınızda, onun arkasına ağıtlar yaktığınızda, efendim şu sebepten dolayı yapmış, bu sebepten dolayı yapmış diye bunları tartışmaya başladığınızda intihara teşvik etmiş oluyorsunuz. Bunun lamıcimi yok. Peki bugünlerde niye bu kadar hevesli intihar haberleri yapılıyor? Çünkü siyasi rant meselesi var. Neden? İşte bu intihar eden kişi bir cemaat yurdunda kalıyormuş. Konuştum.
Babasıyla. Aldım bilgiyi. Öyle yurt murt değil orası. Cemaatin evi. Babası da diyor ki ya biz diyor çok uzun yıllardır yani ben diyor bundan diyor 25 sene evvelden beridir bu cemaatin içindeyiz diyor. Şimdi cemaatin adını da söyleyeyim ya da söylemeyeyim. Boşuna lekelenme olacak. Yani bir cemaat. Ve şeydirler yani hani çok öyle AK Parti destekleyen cemaat falan da değil. Ama konu değil. Konu bu değil yani. Şimdi bu cemaat diyor ki bu cemaat evinde kalan bir çocuk. Peki neden intihar etmiş efendim? Tıp eğitimi ağır gelmiş. Değil. Yok efendim işte babası onu zorla yurtta tutuyormuş. O başka yani normal arkadaşlarla yurda çıkmak istiyormuş da babası onu zorla cemaatin evinde tutuyormuş. Değil. Hiç bunlarla hiç alakası yok. Babası diyor ki ya biz zaten yurda murda başvurmadık. Bir yurt problemimiz, yurt bulamıyoruz, çocuğumuz okuyamıyor, öyle bir şey yok. Benim maddi durumum da iyi ayrıca diyor adam. Ya ben istesem oğluma ev açarım diyor. Benim maddi durumum da iyi. Niye? Başka sebepler var. Peki ne o başka sebepler? İşte burada aile sırrı giriyor devreye. Gerek yok böyle şeyleri. Niye şimdi yani sırf <clears throat> muhalefet seviyor bu numarayı. Niye? Çocuk umurunda değil. İntihar eden kişi, insan, olay ve bu topluma yayınlarız bunu, zarar veririz, özendirici oluruz, normalleştiririz, eğilimi olanları teşvik etmiş oluruz, tetik kurarız, travma satılmaz. Travma satmak ahlaksızlıktır. Travma satmak namussuzluktur. Şerefsizliktir. İnsan haysiyetini, şerefini, onurunu, namusunu yitirir başka birinin travmasını sattığında. Olmaz. Kişilerin duyguları, halleri satışa çıkartılmaz. Ama medya barbardır. Medya vahşidir. Medya reyting ve hit dışında başka bir şey düşünmez. Çocuğun ayrıntılarıyla travmalarını anlatıyorlar. Ve ben de diyorum ki bunu anlatanlar namussuzdur. Bunu anlatanlar şerefsizdir. Bunu anlatanlar haysiyetsizdir. Bunu anlatanlar insanlık onurunu yitirmişlerdir. O onun şahsi travması. Akli dengesiyle ilgili bir mesele. Bu satılacak bir mal değildir. Bu bir vesileyle medya dışında hayatın doğal akışında şahit olununca da dua edilecek bir şeydir. Allah'ım sen şifa ver diye. Bu kadar. Anlatılmaz. Bunu evde gelip eşine bile anlatmazsın. Normal konuşurken aile içinde bile bunu konuşmazsın. Bu öyle bir şeydir yani. Bu medeniyettir, bu insanlıktır, bu gelişmişliktir. Ama medyanın hayvanlığı, medyanın barbarlığı, medyanın reyting ve hit şehveti çocuğu öldürür bile yani. Sırf haber yapmak için. Bu iş böyle. Şimdi konu ne? Konu şu, çok güzel siyasi malzeme çıkar bundan. Çıkar. O gençler de intihar ediyor, işte ülkeyi ne hale getirdiniz propagandası yapılır mı? Yapılır. Çocuk kimsenin umurunda mı? Değil. Son kez tekrar ediyorum. İntihar haberi yapılmaz. Bu bir medeniyetle ilgili bir şeydir. Medeni toplumlar intihar edenleri yok sayarlar. Göz önüne çıkarmazlar. Hatta bir dönem intihar edenlerin cenaze namazı bile gizli gizli kılınırmış. Kılınsın mı kılınmasın mı diye tartışmalar bile var. Bu kadar ciddi bir suçtan bahsediyoruz. Dolayısıyla bunun perspektifi bu olmalı. O yüzden ben yayına ne bu ayrıntıları, ne bir çocuğun fotoğrafını, ne adını falan hiç almıyorum. Hakikaten intihar işi biraz böyle bir sıkıntılı bir durumdur. Okuduğu üniversiteyi söylememek lazım, ailesinin adını söylememek lazım, çocuğun adını söylememek lazım. Ama geldi öyle ahlaklı insan buldu yani, nerede bulacaksın? Çok zor bir durum.